Bu yola baş koyduk mu arkadaşlarım? Bugün tam anlamıyla bu yola, tırnak içerisinde bu yola baş koyanların günü diyebiliriz. Birçok şeyden çok hızlı sonuç bekliyoruz falan ya. Bu özellikle iki bin yirmi senesinde yaşadığımız karantina, işsizlik, güçsüz, işsizlik demeyeyim de yani böyle bir yere kapatılıp hem zamanı nasıl geçiremeyeceğimizi bilememek bir yandan, bir yandan da zamanın böyle çok anlamsızca hızlı geçmesi falan gibi şeyler yüzünden sabırlı olmamızı gerektirecek ama sabreden dervişin muradına erdiği bir takım şeylerden bahsetmek istedim size. Vücut için var, yüz için var, cilt için var ve düzenli kullanımında gerçekten sonuç alacağınız üç tane şey bunlar. Ama başlamadan önce eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Ben Nihan. Her pazartesi ve perşembe saat on sekizde yeni videolar yüklüyorum. Onları kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir, yanındaki zile basabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. İlk başta isterseniz yüzümüzdeki şekil kaybından bahsedeyim. Microcurrent aletler çok moda oldu. Bugün de ilk konuğumuz e, Foreo'nun bu BEAR adlı microcurrent e, masaj aleti diyeyim. FOREO biliyorsunuz zaten uzun zamandır, çok uzun zamandır benim kanalımda beni de destekliyor. Çok teşekkür ediyorum kendilerine yine işbirliği yaptıkları için benimle. Bunu ben uzun süredir kullanıyorum. Lansmanı olmadan önceden gönderdiler bana. Başka da piyasada bir sürü microcurrent aleti var. Bunun hem farklarını da anlatacağım, hem de nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını anlatacağım aslında. Şimdi microcurrent aletler cildinize mikro mikro <laughs> current'lar vererek, mikro elektrik akımları vererek aslında cilt kaslarınızı özellikle uyarıyorlar. E, cilt bakımı ürünlerinin herhangi bir tanesi kaslarınıza kadar nüfuz edip onların herhangi bir hareket yapmasını sağlayamayacağı için aslında bu microcurrent aletler var. Ha, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu microcurrent aletlerin tam böyle ayrıntılı ne işe yaradığı, işte farkları ıvır zıvır böyle çok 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 ayrıntılı çok güzel bir videosu var. Lab Muffin Beauty Science adlı kanalım. Ben zaten onu çok uzun zamandır da takip ediyorum. Çok da seviyorum. Şimdi ben böyle bütün video boyunca on iki gibi yirmi dakika boyunca bunu anlatmayacağım ama ondan da bir sürü şey aldım. Aşağıya onun da videosunu linkleyeyim. Size bu microcurrent akımın aslında ne işe yaradığını da anlatayım. Birincisi sıkılaştırma, cildi düzleştirme, yüzü kaldırma, konturunu düzeltme. Üç, jawline ve elmacık kemiklerini belirginleştirme, kolajen ve elastin üretimini artırma, ince çizgi ve kırışıklık azaltma, dolaşımı hızlandırma, hücre aktivitesi artırma ve şişlik azaltma gibi iddiaları var bunun. FOREO BEAR iki tane böyle tepesinde iletken topçuğu olan bir alet aslında. Cildinize böyle ikisi birden dokunuyor olması lazım işi yapmak için. Bir de Foreo'nun kendi Foreo For You uygulamasına bağlanarak yapıyorsunuz. Anti-şok sistemi olduğu için herhangi bir şekilde elektrik falan çarpması gibi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunun kendisine ait bir tane böyle gliserinli serumu var. Ama illa bu serumla kullanmak zorunda değilsiniz. Şey gibi düşünün, ultrason aletleri vardır ya hani böyle karnınıza falan bakarlarken kullanırlar. Onda nasıl böyle bir jel sürüyorlar, kayganlaştırıcı ve onu hafif böyle nemlendirici gibi. Ee, onun için kullanılıyor bu. Yani illa bu Foreo'nun serumunu kullanmak zorunda değilsiniz. Aynı şekilde gliserinli başka bir, hani aynı içerikte başka bir şey kullanarak da yapabilirsiniz bu işi. Ürünün kendisinin kuru, cildinizin de serumla ıslanmış olması lazım. Zaten FOREO For You uygulamasında da gösteriyor nasıl kullanacağınızı, nasıl masaj yapacağınızı.
Foreo Bear'de anti-şok sistem var. Bu da e, patentli zaten Foreo'ya. Dünyanın en güvenli microcurrent cihazı yapıyor kendisini. Rakiplerine göre iki kat daha güçlü ve altı kat daha hızlı. üç dakika içerisinde işinizi görüyor. Bir sürü farklı güç sınırı var. Hangisiyle daha rahat edersiniz? Ben en yükseğinde de kullanıyorum. Asla böyle rahatsız etme, işte bir yerini acıtma, elektrik çarpması falan öyle bir şey yok. Sadece jelinizin kurumadığından emin olmanız lazım. Yüzünüzdeki serum kurumamış olması lazım. Ki hani hem kaysın hem de o elektriği iletsin diye. O minik akımları vererek aslında kaslarınızın boyutunun artmasını sağlıyor. Şimdi zamanla kaslarımızın hacmi küçüldüğü için o sarkmaların sebebi aslında bu. Lab Muffin Beauty çok güzel bir şey yapmış ve ben bunu neden yapmadım, neden aklıma gelmedi bilmiyorum. Yüzünün yarısına uygulamış bir süre boyunca, diğer tarafına uygulamamış ve çok gözle görülür bir fark var. Ben yüzümün tamamını uyguladığım için tabii kafam çalışmamış. Keşke ben de öyle yapsaydım ama yüzünüz için bir egzersiz gibi düşünebilirsiniz. Nasıl mesela koluna işte böyle basarlar basarlar ağırlığı, sonra o şişer, böyle daha hacimli durur ya. Yüzünüze de aynı şeyi yapıyor aslında bu. Hani mesela yüz yogası nasıl oluyor falan diyenler vardı. Ben onlara da aynı şeyi söylemiştim. Mimik kırışıklıklarını durdurmak için yüzüne botoks yaptıran bir insan olarak ben mesela şu an yok botoksum ama bakın olmadığı için botoksum görüyorsunuz değil mi? Aradaki bu kırışıklıkları. Kaldırınca buradan da kırışıklıklar çıkıyor. Bir süredir yaptıramıyorum çünkü gidemedim bir türlü. Yüz yogası cildinizi böyle birazcık yoğurtuyor size. İttiriyorsunuz, kaktırıyorsunuz falan ve o çizgilerinizi derinleştiriyor. Bunda öyle bir şey yok. Bunda böyle normal bastırıyorsunuz, çekiyorsunuz. Kendisi içeriden elektrik veriyor. Şey gibi normal egzersiz yaparken üstüne böyle elektrikli bir şeyler bağlayarak onun etkisini artıran falan şeyler var ya, hani programlar var. Onlar gibi düşünün ama hani böyle ağrısız, acısız, zaten böyle sıkıntısız bir şey. Bunda bir de zaten Foreo'nun kendisinde patentli e, T - Sonic titreşimleri falan olduğu için onda bir etkisini alıyorsunuz. O da cildinizi tekrardan canlandırıyor. Bir de e, söylediklerine göre bu microcurrent e, akımlar A T P üretimini artırıyormuş. O da kolajen üretimini de artırdığı söyleniyor. Ama yani genel olarak aslında yüz kaslarınız için bir egzersiz gibi düşünebilirsiniz. Bunun için neden sabırlı olmalısınız? Her gün kullanmalısınız yani mümkünse. üç dakikalık bir şey aslında. İkincisi etkisini görmek için de birazcık sabırlı olmanız lazım. Çünkü yani minimum şöyle bir iki ay falan bir kullansanız çok iyi olur. Ben bir buçuk aydır falan kullanıyorum. Görüyorum etkisini ama işte keşke yarım kullansaymışım. Özellikle benim bu nazolabial denilen yerlerimde çok görüyorum etkisini. Buralarımın derinliğinde bir azalma var. Böyle elektrikli bir şey olduğu için şeyi özellikle söylemem lazım. Kalp piliniz falan varsa öyle cildinize elektrik vermemeniz lazım. İkinci sabır isteyen, yani bir anda hemen etkisini göstermeyen ama uzun vadede gerçekten efsaneler yaratan ürün de tretin. Tretinoin aslında bu bir aktif madde. Ben bundan daha önce de bahsettim size. Tretinoin bir ilaç. Hamilelerin kesinlikle kullanmaması gereken bir şey. Daha önce de birçok kez söyledim. Lütfen YouTube'dan hamileyseniz cilt bakımı veya herhangi bir şeyin önerisini almayın diye ama bir kez daha söyleyeyim. Bu hani böyle kana falan karışan, işte şeyi olan, birikimi olan falan bir ilaç olduğu için bildiğim kadarıyla hatta hamile kalmadan altı ay önce de bırakılması gerekiyor.
Bu bir A vitamini derivativi fakat tretinoin olan versiyonu, yani diğer retinoidlerden farklı olarak en çabuk ve etkin şekilde retinoid reseptörleriyle etkileşime geçen versiyon bu. Şimdi bunun iki tane etkisi var. Birincisi akne tedavisinde de kullanılıyor. İkincisi anti-aging olarak kullanılıyor. Bu sıfır nokta sıfır beşlik yükseklikte işte tretinoini dünyanın her yerinde sadece doktorlara yazdırabiliyorsunuz. Bizim için over the counter denilen, yani gidip parasını verip satın alabildiğiniz bir şey. Çok dikkatli kullanılması gereken bir şey. Rica ediyorum, gelip ondan sonra sen bunu vay nasıl önerirsin, vay bilmem ne falan demeyin. Dünyanın her yerinde kullanılan bir şey. İnsanlar sadece gidip doktora yazdırmak zorunda kalıyorlar. Ciltlerinde herhangi bir problem yokken de kullanıyorlar herkes. Çünkü dünyanın üzerinde en çok araştırma yapılmış, yaşlanma belirtilerini geri çevirdiği defaatle kanıtlanmış, gerçekten işe yaradığı bilinen hem insan testlerinde hem gözle görülür şekilde falan böyle en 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 bilinen şey tretinoin, tamam mı? Fakat lütfen, lütfen dikkatli kullanın çünkü iritasyona sebep olabilecek bir şey bu. Birkaç tane doktor dinledim. Genel olarak şöyle anlatıyor. Hücreye gidip pardon sende bir hata var. <laughs> Lütfen doğru düzgün çalışmaya, eski haline, yüksek performansına geri döner misin diyor. Ya bunu çok gerzekçe anlattım da en basit şekliyle böyle diye düşünebilirsiniz. Akne için keratinizasyon prosesini durdurduğundan dolayı, yani bir şeylerin dolup keratinleşmesini <laughs> durdurduğu için, onu normalize ettiği için, komedonların oluşmasını, hücrelerin dolmasını, akne oluşmasını engellediği için işe yarıyor. İkincisi cildin birkaç seviyesinde epidermis, yani en üst seviye, dermis onun altı ve foliküllerin içinde, yani kıl köklerin içerisinde de işe yaradığı için, her yerde çalıştığı için bir yandan da aknelerinizle de savaşıyor. Üçüncüsü de anti-enflamatuar olduğu için, yani enflamasyonu engellediği için de akneyi engelliyor. Dördüncü olarak akne sonrası, yani daha doğrusu enflamasyon sonrası pigmentasyon artışını, yani renk değişikliğini, yani akne skarı dediğimiz o lekeleri engellediği için de işe yarayan bir şey. Düzenli kullanılması lazım. Eğer akne için kullanılacaksa muhakkak doktor kontrolünde kullanın. Çünkü bunun yerine adapalene falan denilen başka bir aktif madde daha var. Onu da tercih edebilir doktorunuz. Aknenin birkaç tane farklı tarzı olduğu için işte fungalsa başka bir şey verebiliyorlar bildiğim kadarıyla. Hormonal başka sebepleri varsa farklı şeylerle beraber, kan testiyle beraber falan kullanılması gerekebilir. Eğer akne tedavisi için diye düşünüyorsanız E, muhakkak muhakkak doktora danışın. Anti-aging için düşünüyorsanız cildinizde herhangi bir sorun yoksa, herhangi bir hastalık yoksa, rosacea değilseniz, egzamanız yoksa, açık yaranız yoksa, kanser hücreniz yoksa, benim gibi normal bir insansınız ve hani anti-aging olarak kullanmak istiyorsunuz. O zaman da işte sabırlı bir şekilde bu çocuğumuzu kullanmanız gerekiyor. Şöyle en az altı ay kullanmak lazım. YouTube'da çok fazla şey videosu bulabilirsiniz. yirmi beş yıldır tretinoin kullanıyorum falan gibi böyle videolar var. Ve gerçekten bakire kanıyla yıkanmış gibi insanlar. İnanamazsınız. Ben o videoları gördükten sonra zaten koşarak gidip almıştım.
Yaklaşık altı yedi aydır kullanıyorum ben. Yüzümde yine fondöten yok. Ee, sadece işte böyle allık var, bronzer var, göz çevremde kapatıcı var. Uzun süredir fondöten kullanmıyorum diyebiliriz. Ki yazın bıraktım zaten. Botoksum falan da bitti gör, yani hareket ediyorum gördüğünüz gibi. Yaptıracağım yine bu arada. Tamamen vazgeçmiş falan değilim kesinlikle. Elimden gelen her şeyi yapmaya <laughs> hazırım şu aralar. O yüzden ben hani sonuçlarından şu anda inanılmaz memnunum. Bu çocuk anti-aging olarak da şöyle çalışıyor. Cildinizin yenilenme hızını eski haline çeviriyor. Kolajen üretimini eski haline çeviriyor ve bunlar klinik olarak ve insan deneylerinde her şeyde kanıtlanmış, hücresel bazda kanıtlanmış çalışmaların sonuçlarından bahsediyorum bu arada. Gerçekten gözle görülür fark yaratıyor. İnce kırışıklıklarınızı tamamen açıyor ve cildinizi daha gergin, daha parlak, o böyle donukluğu gitmiş, renk eşitsizliği gitmiş bir hale çeviriyor. Ne zaman başlamak lazım? Yani ortalama olarak yirmili yaşlarda falan başlasanız olur diyorlar. Genelde zaten yaşlanma dediğimiz şey işte elastikiyet kaybı, hacim kaybı, çöküyor çünkü içeride hem nem kaybından falan da kaynaklı olarak ve güneş hasarı. Bunların hepsini aslında geriye çevirdiği için, nem kaybı hariç, bunları geriye çevirmekle uğraştığı için bu vatandaş yani yirmili yaşlardan itibaren kullanılabilir deniyor. Ama akne için verildiğinde tabii on on beş yaşındaki insanlara bile verdikleri oluyor doktorların. Ama akne için lütfen doktora danışın. Lütfen. Kullanırken sabırlı olmanız gereken bir şey daha var. Eğer güneş kremi kullanmıyorsanız bir taraftan güneşten zarar alırken bir taraftan herhangi bir cilt bakımı ürününden bir fayda beklemek de zaten manasız. Onu geçtim. Daha da çok zarar verir. Eğer güneş kremi kullanmayacaksanız bunlardan uzak durun. Her videoda bunu bir kez söylüyorum galiba ya. Acaba giriş olarak böyle bir açılış şey mi yapsam? Güneş kremsiz girmeyin falan. Olabilir mesela. Güneşe hassasiyet yaratacak bir ürün bu. Yazın kullanmamakta fayda var. Ben geceleri kullanıyorum. Her gece kullanmıyorum ben bile. Ki ben zaten daha hafif retinoidlere alışkınım. Yükselte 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 en son buraya geldim. Daha fazlası daha iyi değil bu tarz şeylerde. İlk kullandığınızda kuruluk yaşayacaksınız, soyulma yaşayacaksınız. Özellikle benim burnumun kenarları, ağzımın kenarları falan soyuluyordu. Cildinizin o böyle üstündeki ölü tabakayı falan tamamen zaten atıyor ve altından böyle pespembe, gözeneksiz çok güzel bir cilt çıkartıyor. Muhteşem bir ürün. Bir yandan da e, güneş lekeleriniz dediğim gibi varsa veya renk değişiklikleriniz, işte böyle yaşlılık lekesi denilen şeyler falan, hani onlar vardır ya, onların hepsini de geçiriyor. Skarları geçiriyor ama skarlarınız böyle delik delik skarlarsa onu zannetmiyorum geçirebileceğini. Hani bende yok. Fakat geçireceğini zannetmiyorum. Onun için böyle başka ya dolgular yapmak lazım ya da böyle çok derin lazer tedavileriyle belki hani Orada bir kolajen bir şey üretimini tetikleyebilecek bazı başka klinik tedaviler olabilir. Bunu şu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle nemlendiricinizi sürerseniz bunu onun üzerine böyle elinizde çok küçücük bir parçayı böyle minnacık leblebi kadar falan bir parçayı iyice böyle dağıtıp yüzünüzün her yerine sürebilirsiniz. Göz çevrenizden falan uzak tutun. Çünkü dediğim gibi hassasiyet yaratacak güçlü bir ilaç bu. Ve dekoltenizde falan izler varsa, güneş izleri varsa kullanabilirsiniz. Omuzlarınızda varsa kullanabilirsiniz. Ama her zaman patch testlerinden böyle hani o küçük bir yere önce sürme testi vardır ya, alerji yapacak mı diye. Onu da muhakkak yaptığınıza emin olun derim ben açıkçası. Ne kadar çok kelime kullanarak bir cümleyi bitirdim. Bu kadar herhalde. Güneş kremini lütfen unutmayın. Her gün kullanmanıza gerek yok bunu. Eğer hani doktorunuz vermiştir, başka bir amaçla kullanıyorsunuzdur akne falan için. Onu bilmiyorum ama her gün kullanmanıza gerek yok. Ben haftada iki kullanıyorum. Hala haftada iki kullanıyorum. Asitlerle asla karıştırmıyorsunuz. Asla, yani karıştırmıyorsunuz dedim. Aynı gün kullanmıyorsunuz. Yüksek dozajlı C vitaminiyle de karıştırmanızı pek önermem. E bunu tek başına yeterince böyle hani sakinleştirici nemlendiricilerle, içinde başka aktif madde olmayan, mümkünse şöyle yoğunca nemlendiricilerle kullanın. Çünkü kuruluk da yapar. Diyorum soyuyor. İyi oklüsif nemlendirici sürün. Üstüne mesela hyaluronik asit falan sürmek yerine böyle yağlı gibi duran, yağlı olması şart değil, yoğun gece kremi gibi olan nemlendiricilerle beraber kullanabilirsiniz. Gerçekten retinol, tretinoin anlatabileceğim her şeyi anlattım gibi. Çenem ağrıdı tretinoin demekten. Üçüncüsü, bunun için gidip lütfen Merve'yi Instagram'dan takip edip ona teşekkür edebilir misiniz? Selülit masaj aleti. Bührer diye okunuyordur diye düşünüyorum Alman olduğu için. Şimdi bir sürü selülit masaj aleti var. Bunu Merve aldı. E, hepimize işledi. Selülitte de sabırlı olmak gerekiyor. Öyle mesela bir tane kremi bir gün sürdüm aman da hadi hepsi geçti diye bir şey yok. Selülit hiç peşini bırakmamanız gereken, savaşmanız gereken bir şey. Savaşmanız gereken bir şey olduğu tartışılır bu arada. Bütün kadınlarda selülit var. Bunu bize takmışlar. Mesela çatlağa çok takanlar var. Ben de hiç çatlaklarımı asla takmıyorum. Tırmalanmış böyle kaplan tırmalamış gibi o kadar çok çatlağım var ki benim, anlatamam size. Kimisi de selülitini hiç takmıyor. Takmak zorunda değilsiniz. Kimseye selülitsiz popo, bacak borcunuz yok. Kimseye aknesiz yüz borcunuz yok. Kimseye bakımlı saç borcunuz yok. Sadece eğer istiyorsanız diye söylüyorum. Kendi kendinize takıyorsanız diye söylüyorum. Benim de kendimle ilgili bir sürü taktığım şey var. Selülite de biraz takıyorum açıkçası ben. Lütfen takmıyorsanız takmamaya devam edin. More power to you. En iyisini yapıyorsunuz. Takmayanlar daha da mutlu. Şimdi takanlara gelelim. Şimdi selülit öyle üstüne amanın krem sürdüm geçti diyebileceğiniz bir şey değil. Ben zaten daha önceden de kuru fırçalamadan falan bahsetmiştim. Ya temel olarak şöyle, şimdi yağ dokusu kaslarımızı koruması gerekiyor. Altındaki işte kasları, iç organları, onu bunu koruması gereken bir yağ dokumuz var. Kadınlarda bu yağ dokusunun yapılanması böyle işte dik olduğunda böyle daha topak topak bir görüntü oluyor. Bu sizin şişman olduğunuz anlamına gelmiyor. İşte fit olmadığınız anlamına gelmiyor. Çirkin olduğunuz anlamına gelmiyor. Sadece eğer yani onun daha böyle pürüzsüz bir görüntü olmasını isterseniz diye Bir takım şeylerle böyle bununla savaşabilirsiniz. Tabii ki bir sürü klinik şey var. Bir sürü tedavi olabilirsiniz. İşte bazı lazer tedavileri var, bazı elektrikli tedaviler var. Ama bu da şey gibi, selülit masajı vardır ya, gidersiniz böyle sizi yoğura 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 böyle bir saat masaj yaparlar ve ona böyle düzenli olarak gitmek zorunda kalırsınız. Hatta benim birçok arkadaşımı morarttılar falan o masajlarda, artık nasıl dövüyorlarsa. <laughs> Kötü bir anlamda söylemiyorum gerçekten, çünkü o böyle haşin davranmak <laughs> gerekiyor anladığım kadarıyla. Bu alet de aslında ona yarıyor. Televizyonunuzu izlerken yapabiliyorsunuz. Eğer bununla beraber şu bir tane Rossmann'da satılan ısıtıcı bir jel var ya, buraya fotoğrafını koyacağım. Biraz yakıyor da. Onun gibi bir şeyle sürerseniz veya kafeinli bir e, selülit kremiyle falan kullanırsanız daha da iyi olabilir. Çünkü zaten o kremleri de diyorlar ya on beş dakika boyunca masajla yapın. Bunu hem daha kaygan bir hale getiriyor. Kremi de içine böyle penetre etmiş olursunuz. Her gün kullansanız çok çok iyi oluyor. Hem bacaklarınıza masaj yapmış oluyorsunuz. Bu böyle şeyleri çok fazla acıtmıyor. <laughs> Merve bunu ilk kullandığında bacaklarını morarttı. Nasıl böyle hayvan gibi bastırdıysa artık. O yağları biraz daha hani daha az görünür hale getirmiş oluyor kaslarınızın arasındaki yağları. Selülitiniz için tabii ki spor da yapabilirsiniz. Oradaki kas dokunuzu yükseltirseniz eğer daha da e, aralarındaki o yağlar görünmez olur falan. Yani bir sürü şey yapabilirsiniz. Ama eğer masaj e, yapmak istiyorsanız bu alet biraz pahalı ama yani ben Merve'deki değişimi gördükten sonra böyle oldum. Paramı al. Paramı alın. Şu an tamam, okey. Gelin üstte biraz daha vereceğim dedim. Çünkü üstte biraz daha verdim. Çünkü hayvan gibi pahalandı. İyice zam geldi. Her şeyine zam geldi. Ya zaten herkese göre değil. Herkes almak zorunda değil. Tekrar ediyorum. Zaten bu videonun başına ne dedim? Bu işe baş koyduysanız dedim. Ee, eğer bu işe baş koyduysanız, ben buna taktım diyorsanız, işte zaten pandemi var, o var, bu var, masaj yaptıramam diyorsanız falan gibi şeyler için aslında bunlar. Yani lütfen her şeyi herkesin sahip olması gereken şeylermiş gibi anlatıyorum zannetmeyin. Buna da özellikle çok dikkat ediyorum, söylemeye çalışıyorum. Bunlarla bu dertlerinizi çözebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Aşağıya bulduklarımın hepsi, bunu linkleyemem. Bunu eczanelerden alıyorsunuz zaten. Şu an yetmiş seksen T L civarında olması lazım. Her şeyi de aşağıya linkleyeceğim. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.